2. sınıf Türkçe ders kitabı sayfa 210 metnimiz arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet. Metnimiz bir dinleme metni. Metni dinlemeden önce birinci etkinliği yapalım. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Görsele de bakalım. Sayfa 211 birinci etkinlik. Metnin görselini inceleyelim. Dinleyeceğiniz metnin konusunu tahmin edelim. Evet, başlıktan ve resimden anlayacağımız üzere arkadaşlar, okuyacağımız, dinleyeceğimiz metnin konusu Fatih Sultan Mehmet'in kim olduğunu anlatıyor olabilir. İkinci etkinliğe geçmeden önce arkadaşlar dinleme metnini açıyorum. Birlikte dinleyelim. Daha sonra etkinliklerimize devam edelim.
Fatih Sultan Mehmet. Can o gün çok düşünceliydi. Öğretmen her öğrenciye bir şehir ismi vermiş ve bu şehir hakkında bildiklerinizi yazın demişti. Can İstanbul'u anlatacaktı. Babası İstanbul'a iş için birkaç kez gidip gelmişti. Can babasından yardım alabilirdi. Akşam babası eve döndüğünde Can kapıda karşıladı onu. "Babacığım, ödevime yardım eder misin?" diye sordu heyecanla. Babası gülümseyerek, "Dur Can, önce bir hoş geldin de bakalım. Yemekten sonra daha rahat konuşuruz" dedi. Can, "Peki babacığım" dedi, içindeki sabırsızlığı bastırarak. Yemekler yendi, sofra kaldırıldı. Babası dinlenmek için koltuğa oturunca Can da bunu fırsat bilip hemen yaklaştı babasına. "Babacığım, şimdi ödevimle ilgili sorularımı sorabilir miyim sana?" diye sordu babasına. "Sor bakalım Can" dedi babası. Can elindeki defteri açtı ve ilk sorusunu sordu. "İstanbul hakkında bildiklerinizi anlatınız." Babası bir an duraksayarak, "Ama bu çok zor bir soru Can" diye karşılık verdi. Can babasının bu sözlerine şaşırdı ve "Neden babacığım, yoksa İstanbul hakkında bir şey bilmiyor musun?" diye sordu. "Biliyorum tabii ama İstanbul o kadar çok yönlü bir şehir ki nereden başlasak acaba" diye karşılık verdi babası. "En başından" dedi Can. Babası gülerek, "Haklısın Can, en başından başlayalım" dedi ve anlatmaya başladı. Çok eski zamanlardan kalma bir şehirdir İstanbul. Eskiden çok büyük bir devletin, Roma İmparatorluğu'nun başkentiymiş. Sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilmiş. Can merakla girdi söze. "Babacığım, Fatih Sultan Mehmet kim? Ayrıca fethetmek ne demek?" diye sordu. Babası Can'ı yanına oturtarak devam etti anlatmaya. Fethetmek, bir yeri, bir şehri ele geçirmek, o yeri kendi topraklarına katmak demek. İstanbul 1453 yılında bizim oldu. Bunu başaran kişi de Fatih Sultan Mehmet'tir.
Henüz 17-18 yaşlarındayken Osmanlı İmparatorluğu tahtına geçmiş, padişah olmuş yani. Çok iyi bir eğitim almış olan Sultan Mehmet, İstanbul'u fethetmeyi çok istemiş. Fakat İstanbul ele geçirilemeyecek kadar zor şartlara sahip bir şehirmiş. Sultan Mehmet Han da deniz üzerinden yüzdürülmesi halinde zarara uğrayacak gemileri karadan altlarına zeytinyağı dökerek ilerletmiş. Böylece hiç beklenilmeyen bir yönden şehre girilmeye çalışılmış. Tam 53 gün süren bu uğraşlar sonucunda İstanbul 29 Mayıs 1453 tarihinde ele geçirilmiş. O çok akıllı, bilgili, üstelik ülkeyi yönetmek için o dönemin çok bilgili hocalarından dersler almış bir gençmiş. Aynı zamanda şair olan Fatih, 7 dil bilecek kadar üstün bir zekaya sahipmiş. Bu yüzden yaşıtlarına göre çok daha olgun biriymiş. Fatih Sultan Mehmet, çevredeki farklı ülkelerde yaşayan insanlar tarafından adaletli, halkını seven ve kimseye eziyet etmeyen bir devlet başkanı olarak tanınıyormuş. Can odasına gittiğinde öğrendiklerini defterine yazmaya başlarken bile bir yandan İstanbul'un fethini düşünüyor, bir yandan da Fatih Sultan Mehmet gibi genç yaşta başarılı bir insan olmayı hayal ediyordu. Filiz Kalyon.
Evet, metnimizi dinledik. Metne göre Fatih Sultan Mehmet'e ait özellikleri işaretleyelim. Fatih Sultan Mehmet arkadaşlar akıllı, bilgili, şair ve sevecen birisidir. Sayfa 212. Metni olayların oluş sırasına göre anlatalım. Evet, anlatıyorum arkadaşlar. Öğretmen buradaki kahramanımız olan Can'a ödev vermiş. Ödevde arkadaşlar İstanbul hakkında araştırma yapıp arkadaşlarına anlatması gerekiyormuş. Babası işten geldiğinde Can babasından yardım istiyor. Babası Can'a İstanbul ve Fatih Sultan Mehmet hakkında bilgiler veriyor. Can da öğrendiklerini not alıyor. Dördüncü etkinlik, buradaki metnimizin konusunu yazalım. Can'ın babasından İstanbul ve Fatih Sultan Mehmet hakkında bilgi edinmesi. Beşinci etkinlik, dinlediğimiz metne göre sorularımızı cevaplandıralım. Öğretmen öğrencilerine ödev olarak ne vermiştir? Öğretmen öğrencilerine bir şehir araştırmayı ödev olarak vermiştir. Can'a da İstanbul şehri düşmüştür. İkinci soru, Can ödevini yapmak için kimden yardım istemiş? Can ödevini yapmak için Babasından yardım istemiştir. Üçüncü soru, babası Can'a Fatih Sultan Mehmet ile ilgili neler anlatmıştır? Babası Can'a Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u nasıl fethettiğini ve onun nasıl bir padişah olduğunu anlatmışlar. Sayfa 213'e bakalım. Fatih Sultan Mehmet'in hayatı ile ilgili sizi en çok etkileyen olay nedir? Fatih Sultan Mehmet'in genç yaşta İstanbul'u fethetmesi ve onun zekasına hayran kaldım. 7. etkinliğe geçelim. 7. etkinlikte buradaki yazım yanlışlarını düzelterek tekrar yazalım. Teyzemler Çamlıca Mahallesi'nde oturuyor. Burada adresleri yazarken arkadaşlar ilk harfleri büyük olması gerekiyordu. Ve mahalle özel isim olduğu için kesme işaretiyle ayırdık. Fatih Sultan Mehmet 29 Mayıs 1453. Burada arkadaşlar ay isimleri eğer başında bir sayı varsa özel isim olacağı için büyük harfle başlaması gerekiyor. Mayıs'ın M'sini büyük yazdık. Başka da bir yanlışımız yok. Üçüncüde ise dedemler 6 Nisan Pazar günü geleceklermiş. Buradaki Nisan'ın N'si ve Pazar'ın P'si büyük olmak zorunda. Okullar 14 Haziran'da tatile girecek. Haziran ayında arkadaşlar burada başında bir sayı olduğu için özel isim olarak değerlendiriyoruz. Haziran H'si büyük ve daha 2 kesme işaretiyle ayrılacak. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları Vatan Caddesi'nde başladı. Burada bayram ismi olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın ilk harfleri büyük harfle başlamak zorunda. Buradaki cadde ismi Vatan Caddesi de yine büyük harfle başlayacak ve gelen ek kesme işaretiyle ayrılmak zorunda. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.